Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir serbest bölge konusunda Zonguldak insanının daha aktif olması gerektiğini yönde seyirci ve figüran olmak zorunda kalınacağını söylüyor. Bu konuda partiniz ne düşünüyor?
Şimdi Metin Başkan'ın bunun düşüncesi bizim bölgemize sahip çıkma yönünde algıladım. Yani bizim olsun, başkaları gelmesin. Buralar bizim hükmümüzde olsun, biz idare edelim. Yoksa geç kalırsak biz de seyirci figüran oluruz pozisyonu o yönde söylediğini tahmin ediyorum. Kendisine katılıyorum. Eğer bu serbest bölge bizim, yani Zonguldak'ın hükmünde, Zonguldak'ın idaresinde olacaksa bizim desteğimiz o yönde olur. Yani parti olarak da, şahsi olarak da beyan ederiz. Kendisi o yöndeki fikrini destekliyorum. Bu yönde söylediyse. Evet kardeşim. Biz dün Zekai Başkan'ın daveti üzerine TSO'nun toplantısına katıldık. Siyasi partiler kanadından. Orada konuşulan işte bizim bu Çaycuma'ya kadar olan bölgenin işte lojistik sera, organik sera gibi konuları da tartışıldı. Orada bizim şeyimiz şu. Biz işte özgür akan bir Filyos Nehri'nin daraltılarak kanal içine alınıp etrafındaki yerlerin doldurulup işte sanayiye, organizelere tahsisine istemiyoruz. Yani oralar böyle kalsın. Bizim çocukluğumuzda, bizim gençliğimizde çocuklarımızın da oynayacağı, gezeceği, orada mutlu olacağı bir alan olarak kalmasını istiyoruz. Bu işin çevre olarak bizim savunduğumuz bir konu. İkinci savunduğum, yani bizim eleştireceğimiz ya da şey yapacağımız bir konu, buranın sosyal pozisyonu, bölgemizin sosyal, buralara bu dediğimiz lojistik Alanlar, seralar yapıldığı zaman istihdam artacak. Burada işçiye ihtiyacımız olacak, üst akıla ihtiyacımız olacak. Buralardaki nüfus artışı olacak. Biz bunları nasıl burada şey yapacağız, barındıracağız? Gene Filyos'a, limana gemi çekip de mi yatıracağız? Oralarda mı konaklatacağız? Burada bir sıkıntı büyük. Bunların altyapısı hazırlanmadan bu işin de olmasını istemiyoruz. Buradaki sosyal olaylar patlak verir. Zaten yeterli konutu bu insanlara sağlayamayız. Bunları burada nerede istihdam edeceğiz? Bunları şey yapamayız. Bizim korkumuz bu aniden yapılacak nüfus artışı, olacak nüfus artışı bizi tedirgin ediyor parti olarak. İkincisi, tabii bunun nazarında bunlar geldi çalışırken bu işin ekonomik boyutu da var. Yani çalışacakları ücret, asgari ücret, işte kalite ve üst akıl insanlar daha fazla çalışacak ama biz dün arkadaşın teki 28 bin liraya aylık Filyos'ta ev kiraladığını, evini kiraya verdiğini söyledi. Şimdi bu böyle bir ortamda bu iş parayı kimler verecek? Kim bu kadar para kazanıp da 28 bin lira kirayı verecek? Örnek olarak söylüyorum. Yani burada bu işleri de yaşayacağız. Biz, yani bizim bu işler yapılırken Çaycuma'mızın, bölgemizin dokusu bozulmasını istiyoruz. Tamam olsun, her şey olsun ama planlı olsun, programlı olsun. Biz her şeye defans değil de mantıklı yönünde her şeye varız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim başkanım verdiğiniz demet için.
Sağ ol. Sağ ol.
Audio Jungle. Audio Jungle.